T F F birinci Lig'in yirmi dördüncü haftasında İstanbul temsilcilerinden Çatalcaspor'a konuk olan Elazığspor karşılaşmadan dört sıfır mağlup ayrıldı. Ligde kümede kalma adına mutlak galibiyet için İstanbul'a giden Bordo Beyazlılar Çatalca maçından da eli boş dönüyor. Karşılaşmanın henüz dördüncü dakikasında bir sıfır mağlup duruma düşen Elazığspor, otuz altıncı dakikada kalesinde bir gol daha gördü ve karşılaşmanın ilk kırk beş dakikasını iki sıfır mağlup tamamladı. İkinci kırk beş dakikada da skora etki edemeyen Elazığspor, altmış altıncı ve doksanıncı dakikalarda kalesinde iki gol daha gördü ve sahadan dört sıfır gibi farklı bir skorla mağlup ayrıldı. Elazığspor yirmi beşinci hafta mücadelesinde beş Mart Cumartesi günü sahasında Sancaktepe Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Ligde on beş puanla küme düşme hattında bulunan Elazığspor'un kümede kalması için kalan on haftada en az yedi galibiyet alması gerekiyor.